Herkese merhabalar.
Evet, şimdi bir deney yapıyoruz, değil mi?
Evet. Öğretmenimiz ödev vermişti. Onun için bunu yapıyoruz.
Evet.
Ay düşüyor bu.
Görmüyorsun değil mi?
Görmüyorum anne.
Tamam.
Zaten içinde gözüm kapalı.
Tamam olsun. Yine de şunu sıkalım. Tamam mı?
Evet.
Şimdi rahat mı?
Tamam.
Hı. Evet, şimdi e, ben e, seni yönlendireyim mi yoksa e,
Rahat. Saçım biraz yolda ama olsun. Dökülebilir. Yani hayır ben istediğimi seçeceğim.
peki e, öyle döküldüğü zaman e, nasıl olacak? Olmayacak işte o sebeple ya ben sana vereyim.
Tamam ver.
Evet, veriyorum.
Evet. Ver.
Verdim.
Bu limon suyu.
İçtin mi?
İçmedim. Kokusundan anladım.
Kokusundan anladı.
Hı hı.
Hmm, bak bakalım bir de gerçekten limon suyu mu?
<laughs> Ay evet limon suyu. Ay ben bunu içmem.
Neden?
Çünkü bu bir- e, nasıl desem bu bu tahin.
Bak bakalım tahin mi?
Hayır bu e, pekmez. Evet bu pekmez.
Aferin sana.
Koku duyularım çok güzel. Bu Sprite. <laughs> Iı, ya şunu. E. Yağ mıydı o?
Hayır.
Ne?
Ne?
Ay içmem.
Aa, tamam süttü.
Pes. Iı, ay, o ne ya?
<laughs> Al.
Bozulmuş süt mü? Korkuyorum. <laughs> Kaç tane hazırladın?
Hadi bakalım.
Su.
Evet.
Dur içeyim şunu.
Soğuk bir şeye benziyor. Aa portakal suyu sıkmışsın. Çok güzel.
Portakal mı?
Evet portakal suyu.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Mandalina.
Evet, mandalina. Açalım bakalım gözlerini. Doğru mu bilmişsin?
Evet bu doğru.
Hepsi doğru.
Doğru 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 doğru.
Bravo. Böylelikle deneyimizi tamamlamış olduk.
Valla ama bak şu portakal suyunu ay mandalina suyu.
Evet, bu deneyle ilgili düşüncelerinizi alalım Alara.
Valla ilk başta şu olarak limon suyu olarak bu limon suyu değil mi?
Evet.
Koklayınca zaten koklamadım da direkt böyle içerken aa dedim bu bir koku geldi şöyle yaptım hop diye anladım zaten. Sonra içtim yaptım. Ee, şu pekmezle ilgili ilk başta tahin dedim. Çünkü tahin pekmez aklıma geldi. Acaba o mu dedi? Yine koklayınca yine tahin kokusu geldi. Yani tahin pekmezden yani anca yani tahin pekmez yoksa pekmezi unuttum ben. Şu sütü ben za yağ zannettim. Değişik geldi tadı.
Soğuk olduğu için olabilir.
Olabilir. Bu neydi? Bu Sprite. Bunun da kokusunda ve dilinde patla patlayarak bu zaten suydu.
Asidinden.
Evet asidinden hissettim. Bu da ilk başta mandalina suyu zannet yani ilk başta portakal suyu zannetmiş ama mandalina suyuydu. Yani bir tek süt harici bunu yağ zannettim.
Evet.
Hepsini bildim. Beş tanesini bildim. Alkış göreyim.
Alkış.
Çok güzeldi. Deneyimi çok sevdim. En çok da Sprite ve mandalina suyunu sevdim. Görüşürüz.